Herkes unutabilir. Ben de unutuyorum. Hatta dönemsel çok fazla unutabiliyorum.
Evet.
Mesela siz de dönemsel unutabilirsiniz.
Hı hı.
İşte sınav dönemi olduğunda insanlar daha çok unutkan olabiliyor.
Evet.
Özellikle öğrenci arkadaşlar.
Hı hı. Hı hı.
İşte stresli bir durum olduğunda ya da yakınınızdan birini kaybettiğiniz zaman o zaman zarfında unutkanlık olabiliyor.
Evet.
Ama bu unutkanlık şöyle bir unutkanlık, dikkat eksikliğine bağlı. Yani mesela siz konsantre olduğunuzda onu hatırlayabilirsiniz.
Evet.
Alzheimer hastasında böyle bir şey olmuyor. Hiçbir şeyi kaydedemediği için istediği kadar düşünse de ona bir hatırlatacak bir şey verdiğinizde dahi bilemeyebiliyor, hatırlamıyor.
Hı hı. Hatırlamıyor. Hı hı.
Bizimki yani daha çok polikliniğe geliyor tabii.
Evet.
Genç hastalar mesela 25-30 yaşında unutuyorum diye geliyor. Hani ben de mi Alzheimer'ım diyor. Yani bu yaşlarda çok beklediğimiz bir hastalık değil. Tabii ben o şekilde gelen hastalara da yine B12'sidir, D vitaminidir, tiroid fonksiyon testleridir istememiz lazım.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
Çünkü guatrın iyi çalışmıyorsa sen unutabilirsin.
Evet.
B12'in et yemiyorsan işte vücudunda B12 emilimi bozuk olursa unutabilirsin.
Hı hı. Unutabiliriz.
Kan eksikliğin özellikle kadınlarda fazla gözüküyor.
Hı hı.
Anemin varsa unutabilirsin.
Hı hı.
Bunlar tedavi edilebilir şeyler.
Hı hı.
Guatrınızı tedavi ederiz, unutkanlığın düzelir. B12'ye vitamin veririz, düzelir.
Evet.
Bunları tedavi edince hastalarda düzeliyor zaten.
Hı hı.
Genç hastalar unutuyorum dediği zaman biz genelde bunları düşünüyoruz. Alzheimer hastasında da yine bunları istiyoruz ama maalesef Alzheimer'in böyle verilebilecek 2-3 tane ilacından başka bir tedavisi yok.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.